Yayınımız, mübarek ilk yayınımız sonunda o yayın geldi. Yayınları açıyoruz. Her gün yayınımız olacaktır. Şimdi bilginize diyelim. Yani bir şey istiyorsanız yani iPad'den, Apple'dan şu uygulamayı indirebilirsiniz. Videosunu atarım ben. Hoş geldiniz be. Bugün ilk yayınımız değil. Ben sabah yayını açmıştım ama o zaman biraz kötü olmuştu zaten. Hiç kimse gelmemişti. Evet. Yayınımız ne update mi? Gelmiş mi? Bir dakika. Aa gel, bir dakika lan. Gelmiş. Abi gelmiş, yeni petten almış. Güncelleme geldi. Güncelleme geldi aga. Ya geldi vallahi. Bekle. Güncelleme hemen. Gelmiş. Ay vallahi gelmiş. Vallahi gelmiş arkadaşlar. Aa, Mr. of Teams'e gelmiş. Teams'i gösteren orada yüzüm var çünkü. Biz de o zamana kadar bir PSP bakalım. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Herhalde sesim geliyordur. Bir Brawl Stars'a girip bakalım. Ben yanlışlıkla bunu açmıştım. Bekle şöyle. Tek. Bu şeyin kostümü mü? Leon'un herhalde.
This jungle's mine. Time to hunt.
Gölge Kaplan Leon, evet. Tabii ücretsiz waffle var. Alalım ya. Evet, yeni ay geldi. Gümüş.
Silver 1.
Hemen ödüllerimizi alalım. Pro kostümü yeni geldi. Kostüm ama hiper şarj değil.
Time to brawl.
Normal kostümü. İşte hiper şarj rastgele geldi. Gene oynamıyorum. Gene kötü zaten ya. Aşamalı. Bakalım ne geliyor. Zaten mücevher çıkar. Oha lan kostüm çıktı.
Time to go to work.
Ben açayım. Zaten ne girelim?
Mythic.
Oğlum bende ne şans var lan. Gelmez mi? Ne geldi ki? Ya bakın ben bu Ziggy yeni karakter gelmeden açamazsam çok kötü olacak ya. Vallahi çok kötü olacak, ben söyleyeyim size.
Sesim geliyor mu?
Rules like a
Ya chatten yazabilirsiniz. Chat gözükür mü bilmiyorum. Bir dakika lan. Hı.
There's no discharge in the war. Don't, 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 don't look at what's in front of you.
Video ne oldu?
Boo.
Burada zaten buradan videosunu atmışımdır. Görüyorsunuz her gün canlı yayınlarımız vardır. Bu her gün olacak. Her gün canlı yayınımız var. Bu her gün olacak. Her gün canlı yayınımız var. Bu her gün olacak. Her gün canlı yayınımız var. Bu her gün olacak. Her gün canlı yayınımız var. Bu her Bir bug oldu da pardon. Dur şöyle yapalım. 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 Bir dakika lan. Chat niye gözükmüyor? Allah Allah. Chat gözükmüyor. Ben bunu ayarlayacağım arkadaşlar.
There's no
Tabii ayarlayabilirsem. Yanında sadece Mira var. Mira'yı bilmiyorsanız arkadaşlar benim servisten arkadaşım. Abi ne açtım lan ben? Ben burada nasıl indireceğim gösteriyorum.
Bilmeyenler için oyunu nasıl indirip oynayacağınızı gösteriyorum. Haydi gelin. Önce DS'nin attığı videonun açıklama kısmına girin. Orada oyun linkine tıklayın.
Ya indirsem indireceğim de benim bilgisayarım yok.
Aşağı kaydırın ve indirin. Oyun indirdikten sonra sizde açılmıyor, kağıt parçası gözüküyorsa WinRAR indirmeniz gerekmektedir.
Evet, bugün sizlerle birlikte Baldi oynayacağız ama Türk versiyonunu.
Aa bakın.
Öncelikle şunu söylemeliyim ki Ses ya. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Niye böyle bir şey var? Neyse dur. 5 eksi 7, eksi 2. 3 eksi 3 0. Aa evet. Tamam. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Hoca gelecek. Hoca gelecek. Çıkmam lazım buradan. Oh. Geldi mi? Geliyor, geliyor, geliyor.
Ay, bu oyun bu kadar ünlü oldu ki yani. Şey, Samet Karataş bile oynuyor ya. Alan Baker. Şu Alan Baker'ın devamı gelecek. Ben Türkçe dublajını yapıyorum. İsteyenler şeylerime bakabilir de. Videolarıma. Onun devamı gelecek yani. Eğer bu arada açabilirsem PlayStation yayınları da gelecek. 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 Gelecek.
Mira gitti mi? Ha, gitmemiş.
Gelecek.
Mira bir şey diyeceğim.
Gelecek.
Mira bir şey diyeceğim.
Gelecek.
Mira bir şey diyeceğim.
Gelecek.
Bir dakika. Mira bir şey diyeceğim. Mira bir şey diyeceğim.